Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. on dört Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde çıkan Silah Bilgisi Özel Güvenlik Sınav Soruları doksan üçüncü dönem A grubu sınav sorularını beraber değerlendireceğiz arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Özel güvenlik ayrıcalıklarından yararlanmak için katıl butonuna tıklayarak kanala katılabilirsiniz. Ve e, üyeler için atmış olduğumuz soruları çözerek de yüzde yüz sınavlarınızda başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Ve başlıyoruz. Hemen bakalım birinci sorumuz nedir? Birinci sorumuz. Yerine getiren yayın görevi nedir? A. Düzgün nişan alınmasını sağlar. B. Namluyu kilitleyerek emniyete alır. C. Çekirdeğin uzağa gitmesini sağlar. D. Tetik çekildiğinde horozun yavaş düşmesini sağlayarak zarar görmesini engeller. E. İlk dolduruşta veya atış sırasında oluşan basınçla geriye gelen sürgünün ileriye gitmesini sağlar. Evet, burada arkadaşlar cevabımız Edirne seçeneğidir. Bu soru daha önce de sınavda çıkan sorulardan arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Şarjörü oluşturan parçalar hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar yine bu soruda daha önce çıkan sorulardan birisi seksen altıncı dönemde de çıkmış. Birebir aynısı. Şarjör tüpü, şarjör yayı, gerde, şarjör kapağı ve şarjör kapak kilidi. Evet arkadaşlar, burada Bursa seçeneği doğrudur. Diğer şıklarımızı okumamıza gerek yok. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi fişeğin unsurlarından değildir? A. Kovan, B. Kapsül, C. Çekirdek, D. Çıkarıcı, E. Alev kanalı. Bakın arkadaşlar, bu soruda yine elli sekizinci ve yetmiş beşinci dönemde çıkan soru. Cevabımız Denizli seçeneği çıkarıcıdır. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Atışa hazır fişeğin bulunduğu yere nokta nokta denir. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Fişek rampası, şarjör, rayyür, fişek yatağı, atım odacığı. Evet arkadaşlar, ee, atışa hazır fişeğin bulunduğu yere fişek yatağı denir. Denizli seçeneği doğru cevap.
Beşinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi silahın genel emniyet kurallarından biri değildir? A. Eline aldığın silah her zaman dolu bil. B. Silahı kontrol ederken ölü noktaya doğrult. C. Namlu ağzından içeriye doğru asla bakmayınız. D. Silahı namlusundan çekerek almayınız. E. Silahınızı her zaman dolu olarak taşıyınız. Evet arkadaşlar, genel emniyet kurallarından birisi değildir. Yine bu soruda sık sık sınavlarda çıkan sorular, bakın soru yetmiş yedi, yetmiş dokuz, sekseninci dönemde de çıkmış soru. Silahınızı her zaman dolu olarak taşıyınız. E, genel emniyet kurallarından birisi değildir. Arkadaşlar cevabımız Edirne seçeneği. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Horoz çerçeve gövde üzerinde bulunur. B. Tırnak çerçeve gövde üzerinde bulunur. C. İğne grubu çerçeve içerisindedir. D. Gez namlu üzerinde bulunur. E. Tetik sürgü kapak takımı üzerindedir. Evet. Burada e, horoz çerçeve üzerinde bulunur. A seçeneği doğrudur. Altıncı soru. Yedinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangileri kovan atma tertibatı içerisinde yer alır? A. Tırnak iğne, B. Çıkarıcı tetik, C. Tırnak çıkarıcı, D. Kilitleme dişleri iğne, E. Yerine getiren yay mili tetik. Evet. E, burada kovan atma tertibatı içerisinde yer alan tırnak çıkarıcıdır. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Yine elli üçüncü dönem ve doksan birinci dönemde de daha önce çıkmış bir sorumuz arkadaşlar. sekizinci soru, silah kullanırken dikkat edilmesi gereken en önemli husus aşağıdakilerden hangisidir? A. Doğru nişan alma. B. İyi bir duruş. C. Kabza kavrama. E. Emniyet kurallarına uyma. E. Nefes kontrolü yapma. Evet. Burada e, dikkat edersek Denizli seçeneğinde emniyet kurallarına uyma en önemli hususlardan birisidir. Silah kullanırken Denizli seçeneği doğru cevap. Yine daha önce çıkmış bir soru. Ve silah bilgisi sorularının tamamı önceden çıkan sınav soruları arkadaşlar. Birebir noktası virgülü aynı.
Hemen dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yarı otomatik tabancanın ilk dolduruş yapmamasına yol açabilecek nedenlerdendir? A. Barut miktarı az olabilir. B. Çıkarıcı kırık olabilir. C. Şarjör ağzının kenarları bozuk olabilir. D. İğne yayı kırık olabilir. E. Barut nemli olabilir. Tabii ki burada şarjör ağzının kenarları bozuk olabilir. Ceyhan seçeneği doğru cevap. onuncu sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi namlu üzerindeki kilitleme dişlilerinin görevidir? A. Namluyu sürgüye geçici olarak kilitler. B. Silahın şahlanmasını önler. C. Tetiğin yumuşamasını sağlar. D. Namlu emniyetidir. E. Sürgünün kabzadan ayrılmasını engeller. Evet arkadaşlar, burada namlu üzerinde kilitleme dişlilerinin görevi namluyu sürgüye geçici olarak kilitler. Adana seçeneği doğru cevap. on birinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yiv ve setin görevlerinden değildir? Bu soruda yine daha önce çıkan sorulardan. A. Çekirdeğin gitme mesafesini uzatır. B. Çekirdeğin dönerek gitmesini sağlar. C. Çekirdeğin deliş gücünü artırır. D. Çekirdeğin hedefe uç kısmından vurmasını sağlar. E. İğnenin kapsüle darbe yaparak barutun ateşlemesini sağlar. Evet arkadaşlar, burada Y ve Set'in görevlerinden biri değildir olan Edirne seçeneğidir. on ikinci sorumuza bakalım. altı bin yüz otuz altı sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanun kapsamında aşağıdakilerden hangisi ateşli silah taşınamayacak yerlerdendir? A. Parklarda, B. Akıl hastanelerinde, C. Alışveriş merkezlerinde, D. Karayollarında, E. Pazar yerlerinde. Evet arkadaşlar, e, silah taşınmayacak yerlerden olanı sormuş. Daha önce çıkan bir soru. Akıl hastanelerinde silah taşınması yasaktır. Bursa seçeneği doğru cevap. on üçüncü sorumuza bakalım. Ateşleme iğnesi fişeğin hangi bölümüne darbe yaparak ateşlemeyi başlatır? Barut, çekirdek, kovan, kapsül, gerdel. Tabii ki kapsüle darbe yaparak ateşlemeyi sağlar. Denizli seçeneği doğru cevap.
on dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kapsülün ateşlememe sebeplerinden biri değildir? A. İğne yayı arızalı olabilir. B. İğne kırık olabilir. C. Tırnak kırık olabilir. D. İğne ucu kırık olabilir. E. Fişek hatalı olabilir. Burada arkadaşlar tırnak kırık olabilir. Evet, yine aynı şekilde bu soruda daha önce çıkan sorulardan. Evet, on beşinci sorumuza geçelim hemen. Göz gezin üst kenar orta noktasından, arpacığın silme üst tepesinden ve hedefte vurulmak istenen noktadan geçen hatta nokta nokta denir. Göz hattı, nişan hattı, gez hattı, hedef hattı, görüş hattı. Evet, ne denir arkadaşlar? Göz gezin üst kenar noktasından, arpacığın silme üst tepesinden ve hedefte vurulmak istenen noktadan geçen hatta tabii ki nişan hattı denir. Bursa seçeneği doğrudur. on altıncı sorumuza bakalım. Yine sık sık gelen sorulardan birisi. Aşağıdakilerden hangisi silah sökülürken dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir? A. Ustalık gerektiren parçaların sökülmesinden kaçınılır. B. Sürgü çekilip bırakılmadan önce şarjör çıkartılır. C. Zor sökülen parçalar çekiç ve tornavida kullanılarak sökülür. D. Sürgü çekilip bırakılır. Fişek yatağı gözle kontrol edilir. E. Silah sökülürken namlusu ölü, ölü bir noktaya çevrilir. Evet tabii arkadaşlar bakın burada zor sökülen parçalar çekiç tornavidayla sökülür. Nedir? Yanlıştır. Evet. E, dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir. C seçeneği. On yedinci sorumuza geçelim. Namlunun yiv ve set aralığını temizlemek amacıyla ucuna bez veya fırça takılarak kullanılan alete ne ad verilir? A. Harbi, B. İğne, C. Şiş, D. Tel fırça, E. Kontrol çubuğu. Evet. Arkadaşlar burada e, harbidir. Adana seçeneği doğru cevap. Temizlemek için bez ve fırça takılarak kullanılan alet harbidir. on sekizinci soru. Aşağıdaki parçalardan hangisi gövde, çerçeve üzerinde bulunmaz? Tetik, horoz, arpacık, kabza, şarjör yuvası. Tabii ki arkadaşlar arpacık bulunmaz. Diğerleri bulunur. Ceyhan seçeneği doğru cevap.
on dokuzuncu sorumuza bakalım. Tabancanın ateşleme tertibatını harekete geçiren ilk parça hangisidir? Şarjör, tetik, tırnak, kapsül, ateşleme iğnesi. Tabii ki e, ateşleme tertibatını harekete geçiren nedir? Tetiktir. Bursa seçeneği doğru cevap. yirminci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi tabancalarda bulunan emniyet tertibatlarından değildir? A. Şarjör emniyeti, B. Horoz emniyeti, C. Emniyet mandalı, D. Kabza emniyeti, E. Fişek emniyeti. Emniyet tertibatlarından değildir. Yine sık sık sınavlarda gelen soru arkadaşlar. Daha önceki sınavlarda da çıkan sorulardan birisi fişek emniyeti değildir. Edirne seçeneği. yirmi birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi ateşlenen silahta boş kovanın dışarıya atılmama sebeplerindendir? A. Tırnak yayı arızalı olabilir. B. Şarjör yerine oturmamış olabilir. C. Gerdel yayı esnemiş, özelliğini kaybetmiş olabilir. D. İğne yayı kirli, paslı veya çok yağlıdır. E. Horoz mandalı veya yayı kırık olabilir. Burada e, boş kovanın dışarıya atılmama sebeplerinden birisi arkadaşlar tırnak yayı arızalı olabilir. Adana seçeneği doğru cevap. yirmi ikinci sorumuz, tabanca ve makinalı tabancalarda tetiğin çekildiği durumda iğne kapsüle vuruyor ancak patlama gerçekleşmiyor ise aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? A. Şarjör çıkartılır. B. Namlu ölü noktaya çevrilir. C. Sürgü kurma kolu geri çekilerek fişek yatağındaki fişek çıkartılır. D. Atıcı namluyu kendine çevirerek namlu içerisini kontrol eder. E. Silah en az on beş saniye kadar hedeften çevrilmez. Evet, burada da atıcı namluyu kendine çevirerek namlu içeriğini kontrol eder. Bakın çok tehlikelidir değil mi? Kendisine çevirmemesi gerekiyor. Ölü noktaya çevrilmesi gerekir. Denizli seçeneği doğrudur. Hemen yirmi üçüncü bakalım. yirmi üçüncü sorumuz, tabancada kabza ne işe yarar? A. Fişekleri içine yerleştirmeye. B. Tabanca üzerinde bulunan parçaları sabitlemeye. C. Şarjörün düşmesini engellemeye. D. Tabancanın sessiz çalışmasına. E. Tabancayı kavramaya ve elle tutmaya. Evet arkadaşlar, burada tabancayı kavramaya ve elle tutmaya yarar kabza. Edirne seçeneği doğru cevap.
Evet, yirmi dördüncü sorumuz, atış kurallarına uygun olarak atış yapmaya hazırlanan bir özel güvenlik görevlisi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Tetik aniden ve sertçe çekilmelidir. B. Tetikte isnat boşluğu alınmalıdır. C. Tetik parmağı tetik üzerine doğru yerleştirilmelidir. D. Tetiğe kademeli ezme işlemi yapılmalıdır. E. Tetik düşürmek için gereğinden fazla beklenmemelidir. Evet arkadaşlar, burada tetik aniden ve sertçe çekilmelidir. Söylenemez. Ani ve sertçe çekilmemelidir. Adana seçeneği doğru cevap. Son sorumuz yirmi beşinci soru. Silahlarda çap hangi husus dikkate alınarak öl-, ölçülür? A. Yiv set arasındaki mesafe. B. Karşılıklı iki set arasındaki mesafe. C. İki yiv arasındaki mesafe. D. Namlunun uzunluğu. E. Fişek yatağı boyutu. Evet. Burada karşılıklı iki set arasındaki mesafe silahlarda çap e, hu-, dikkate alınarak ölçülür. Bursa seçeneği doğru cevap. Yine daha önceki dönemini de yazmışız arkadaşlar. seksen altıncı dönemde çıkan sorulardan birisi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup ve kanala katılıp üyeler için hazırlanan soruları da çözüp yüzde yüz başarı elde edebilirsiniz. Videolarımızı mutlaka beğenelim arkadaşlar. Hepinize başarılar dileriz. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.